Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere Excel'in biçimlendirme işlemlerini anlatıyor olacağım. Excel'de biçim dediğimizde aslında en basit tabiriyle hücrenin e, niteliğini bize tarif eder. Yani bu hücre metin midir, e, yoksa sayı mıdır, e, ondalık basamaklı bir sayı mıdır, e, ya da ne bileyim para birimi midir, tarih midir vesaire. Birçok çeşit çeşidi var e, hücre biçimlendirmelerinin. E, bu nereden peki ulaşıyoruz ve nereden görüyoruz bir hücrenin biçimini? Şurada ilk başta e, bakmak istediğim hücrenin e, aktif etmem gerekiyor tabii ki. Örneğin B iki hücresini seçtim şu anda. Giriş sekmesinde şurada sayı diye adlandırılan bölümde şurada hemen hücrenin içeriğinin, e, daha doğrusu biçiminin ne olduğunu bize gösteriyor. Gördüğünüz gibi metin olarak algılamış. Excel e, normalde hiçbir e, hücre biçim belirtmezsek sıfırdan bir hücreye giriş yaptığımızda bunu genel olarak algılayacaktık. Mesela buraya Excel yazıyorum. Bakın geldim üzerine genel olduğunu gördünüz. Şurada herhangi bir hücreye tıkladığımızda da şuranın değişmediğini görüyorsunuz. Yani e, genel olarak algılar. Ama bilindik bir biçim girdiğiniz zaman işte bir tarih e, mesela şuraya üç Ocak yazalım. Bakın bunu hemen isteğe uyarlanmış, yani tarih biçimine çevirdi aslında. Kendisi otomatik olarak çevirebiliyor bunu. Şimdi çeviremediği durumlarda bizim değiştirmemiz lazım ya da e, çevirmediği durumlarda çevirmesini istememişizdir önceden ama sonradan çevirmesini isteyebiliriz. Bunu nasıl değiştiriyoruz? Hemen bakalım. Ee, öncelikle yine hücreyi seçtik. Şurada şu açılır pencereye tıkladığımızda, açılır menüye tıkladığımızda bir sürü hücre biçimlendirmelerini getirecek. Burada daha çok sıklıkla kullanılan şeyleri getirir. Bakın metin, işte bilimsel kesir, yüzdeli sayımı getireyim, normal bir sayımı getireyim vesaire gibi şeyler soruyor. Burada olmayan şeyleri de görmek isteyebiliriz. Ona girmenin bir yolu şuradan tüm sayı biçimlerine tıklamak ya da şuradaki sayının altındaki sağ alt köşesindeki açılır pencereye basmaktır. Mesela oradan neleri değiştirebiliriz? Şimdi buradan e, gördüğünüz gibi sayı biçimi vermiş e, ve o binlik basamaklarını ayırmış. Yani her binde bir nokta koymuş. Daha doğru, daha düzgün gözükmesini sağlıyor bu. Bunları nasıl değiştirebiliyoruz? E, normal şartlarda binlik koymak şu pencereden açılıp yapılması gerekiyor. Ama onun dışında bir de şurada da bir binlik koyma e, şeyi var. İşlevi var. Ama buna bastığımız zaman bu e, finansal şeye çeviriyor hücrenin biçimini. Çok doğru bir yöntem değil bence. E, bakın basayım nasıl yapacak. Gördüğünüz gibi büyüttü. Ortaladı. E, yanına da e, ondalık basamağında iki sıfır koydu. Finansala çevirdi. Çok istediğimiz bir şey değil. Kontrol Z ile geri alıyorum.
Ee, peki nasıl yapacağız? Seçtik hücreyi. Şuradan açılır pencereye bastım. Zaten sayıydı biçimi. Bakın şurada binlik aracısını kullan var. Bunu aktif halden e, inaktif hale getirirsek bakın şurada binlik ayrıcılığının gideceğini görmüş oluyoruz. Bakın basıyorum, geliyor, gidiyor. Bunun dışında şurada ondalık basamaklarını da değiştirebiliyoruz. Arttırıp azaltabilirim. Yani sıfırdan sonra kaç basamak sayı getirsin gibi. Bu ondalık basamakları değiştirmenin kısa bir yolu da şuradadır. Bakın şu iki tuş. Bir tanesi azaltır. Şuraya dikkat edin. Bir tanesi de arttırır. Gördüğünüz gibi. Bu işe yarar. <clears throat> Ee, daha birçok biçimlendirme işlemi var sayıların içinde. Bunları e, zamanı geldiğince bakacağız. Bunun dışında <clears throat> şurada kar oranı diye bir şey, e, bir veri girmişiz. Bunu peki nasıl değiştirebiliriz? Yani e, sıfır nokta yirmi yedi olarak yazmışız. Bunu yüzdelik olarak görmek istiyorumdur belki. Yani yüzde yirmi yedi olarak göreyim. Şunların hepsini böyle değiştirmek istiyorum. En kısa yolu şurada hemen e, kısa yol olarak bana yüzde stili getirmişler. Excel sağ olsun koymuş. Basıyorum, bakın gördüğünüz gibi yüzdelikli gösterim biçimine döndü. Bakın hücre biçimi de yüzde oranına döndü. Bunu yine buradan istersek yapabilirdik. Burada çeşitli kategoriler var biçimlendirme işlemleri için. Şimdi bunun dışında şu satış fiyatında T L'li yapalım. Yani finansal bir değer girelim buna. T L yazsın. iki milyon üç yüz yetmiş dört bin T L yazsın. Şimdi normalde gidip bunun yanına gidip T L yazabiliriz. Ee, bu ama hücrenin biçimini bozacak bir şeydir. Yani hücre artık sayı değil bir metine dönecektir. İçinde harf içerdiği için Excel bunu metin olarak algılayacak. Ve herhangi bir formülde ya da dört işlemde artık bu sayıyı, sayı içeren hücre bizim için metin hücresi olacak ve Excel bununla işlem yapamayacak. Yani toplama yapamayız, çıkarma yapamayız vesaire. Hücrenin biçimini bozmuş olacağız. Doğru bir yol değil o yüzden gidip yanına T L yazmak. Ayrıca uzun da bir yol. Bunun tek bir yöntemi var. Seçtikten sonra şuradan bakın girip T L'yi seçmemiz. Bu kadar basit. Bir de ondalık basamak da koydu. Bunu iptal edebiliriz. Bakın şuradan ondalık basamaklarını attırdım. Geldi buraya T L yazdı. Seçtiğim zaman şunların sayı olduğunu bakın şuradan toplama ve ortalama işlemi yaptığı için görebiliyorsunuz. Seçtiğim alanı topluyor. Bu e, bunun yerine T L yerine Euro seçebiliriz, dolar seçebiliriz. Bütün para birimleri Excel'de mevcut. Olmayan para birimleri için de e, Microsoft Excel nokta com'dan, Microsoft nokta com'dan daha doğrusu çok pardon, e, çeşitli yamalar indirebilirsiniz. Örneğin yeni T L logosu şu anda benim Excel'imde yok. Onu indirmemiz gerekiyor.
Peki bunun dışında şurada tarih görüyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Tarihi kendisi direkt, e, ben buraya üç Ocak mesela atıyorum yazdığım zaman, tabii üç Ocak <laughs> yazabilmem lazım ilk başta. üç Ocak yazdım. Bunu direkt kendisi tarih biçimine çevirdi. Kendi otomatikman diyor ki senin yazdığın şey tarihe benziyor. Ben de bunu gideyim tarihe çevireyim o zaman. Ama bunu ben, e, atıyorum günlerini görmek istemeyebilirim burada. Sadece ay yazsın. Peki nasıl yapacağız? Geldim. Yine şuradan açtım. İstediğim biçim tarih biçimi. O yüzden tarihi seçmem lazım. Bakın hangi türlerle gösterebileceğini burada gösteriyor. Bana liste olarak vermiş. Şunu seçebilirim mesela. Sadece ayı ve, e, şeyi yazsın, e, yazsın, yılı yazsın isteyebilirim. Bakın seçtim. Gördüğünüz gibi gitti o ilk baştaki, e, gün olan kısmı sakladı. Silmedi ama bakın dikkat edin, sakladı sadece. Şuradan takip ederseniz şu alandan içeriğinde hala gün kısmının olduğunu göreceksiniz. Tarih biçimi bu şekilde. Bir de çok kullandığımız yine alanlardan bir tanesi stok miktarını adet olarak yazmak istiyorum mesela. Yani yüz on adet yazsın, altı yüz elli iki adet yazsın. Yani Excel'de olmayan bir şey aslında bu. Evet, T L'ler var, tarih biçimleri var vesaire. Bu tarz şeyler var Excel'de hazır olarak. Ama olmayan bir şey istiyor olabiliriz yani. Bizim kendi ihtiyacımız dahilinde. Şimdi gidip buna adet yazarsam yine bunun sayı, e, şeyini bozacak. Artık sayı olarak algılamayacak bunu. Mesela bunu nasıl anlarız? E, şurada şu arkadaşları tutup seçtim. Bakın toplama yapıyor. iki bin iki yüz seksen dört olarak. Ama bir de bunların içine şunu da dahil edelim. Bakın bunu toplamadı. Yani biraz önceki toplamla aynı. yüz onu dahil edemiyor içine. Çünkü bunu artık, e, metin olarak algılıyor. Yani yüz onu orada göremiyor. Bunu, bunun yöntemi bu değil. Adet yazmanın yöntemi. Daha, e, doğru bir yolu var. Bakalım nasılmış. E, öncelikle yine alanı seçtim. Şuradan açılır pencereye bastım. Bu tabii ki isteğe uyarlanmış bir şey. Yani normalde Excel'de olmayan, genelde yok, sayıda yok. Bunların hiçbirini, hepsini kontrol edebilirsiniz. E, boş zamanınızda da bir bakın. İşinize yarayacak şeyler olabilir. Bunların hiçbirinde olmadığı için isteğe uyarlanmış. Yani ben yazacağım. Burada da yoksa eğer, burada da bakın bazı şeyler vardır. Ama burada biraz karışıktır şunları incelemek. Bunları inceleyeceğime ben kendim yazmayı tercih ederim şahsen. Şimdi öncelikle yapmamız gereken, şurada da, e, dikkat ediyorsanız ne istediğimi yazacağım, yazabileceğim ve şurada da istediğimin nasıl göz, e, gözükeceğini gösteren bir ön izleme bölmesi var. Şurada bilmem gereken birkaç şey var. Birkaç, e, Simge var. E, diyez simgesi, yani şu kare olarak gördüğünüz alta basıp üç tuşuna bastığımda karşıma gelen diyez simgesi bana sayıyı ifade eder. Binlik e, ayıracını ayırmamış. Sadece şurada bakın yüz onu nasıl göstereceğini e, burada belirtiyor bana. Diyezi koydum. Şimdi bunun dışında yanına ne eklemek istiyorum? Adet. E, Excel'de aklınızda olsun, formüllerde vesaire bir şey yazıyorken metinsel bir veri yazacaksanız bunu mutlaka tırnak içinde yazmanız gerekir. Bakın buraya da adet yazacağım ama tırnak içinde adet yazacağım. Tırnağı açtım. Adet yazdım, tırnağı kapattım. Bakın geldi. Yani diyor ki ben senin şuradaki yüz onunu böyle yazacağım artık. Kabul müsün? Kabulüm diyelim. Bakın hepsinin gitti yanına adet yazdı. Ve şuradan takip ederseniz bakın topluyor. Hepsi çünkü sayı onun için artık şu anda. Yani bu adeti aslında şunun içinde görmüyor. Sadece gösterim olarak bana getirdi. Aslında hücrenin içerisinde, hücrenin ana verisinde böyle bir şey yok. Sadece gösterim. Ee, bunu çok farklı yollarla yapabiliriz. Çok e, değiştirebiliriz. Mesela şurada üç basamaklı bir şey yapalım bunu. Hatta daha fazla basamaklı yapalım. Şimdi normal şartlarda bölmüyor bakın yine binlik ayıracına. Binlik ayıracına böldürmek isteyebiliriz. O zaman yapmamız gereken, geldik diyezin yanına bir nokta koyduk. Ve bir diyez daha koyduk. Yani bu binlik ayıracına ayır demek aslında. Tamam dedim. Bakın ayırdı. E, biçimlendirme işlemleri şimdilik bu kadar. E, çok farklı biçimlendirmeler var aslında. Kendiniz de girip biraz e, kurcalamanız lazım bence. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle diyelim.